Herkese merhaba. Bu videomuzun konusu neden kilo alınır? Öncelikle kilo almak için binlerce neden sayılabilir. Bunlardan başlıcalarını zaten biliyoruz. İşte sağlıksız beslenme olabilir, hareketsizlik, yaşam tarzı bozuklukları, belki hormonal rahatsızlıklar. Bunların hepsi kilo almamıza sebep olabilir. Ancak daha derine indiğimizde karşımıza bambaşka bir hikaye de çıkıyor. O da şu ki korkular. Eğer kişi korkuyorsa kilo almaya başlar. Eğer kişi öncelikle kendini güvende hissetmiyorsa, etrafını, çevresini tehlike olarak algılıyorsa kendine bir koruma duvarı örmeye amaçlar. Bu sebeple de kilo almaya başlar. Kendi duvarlarını örer, genişletir. Bu surları genişlettikçe de kendini güvende hisseder. Ancak tabii ki sonuç kilo almayla sonuçlanır ve çok da e, istemediğimiz bir takım belki de başka rahatsızlıklara sebebiyet verebilir. Aynı zamanda korkular güvensizliği tetikler. Bu sefer kişi önce kendine olan güvenini kaybet-, kaybeder, daha sonra çevresine, sisteme, hayata karşı olan güvenini kaybeder. Hatta daha doğrusu şöyle söylemek daha da doğru olur. Zaten bunları kaybettiği için bu döngünün içine girer. Hem güvensizlik duygusuyla kilo almaya başlar ve bu döngü bir böyle, e, kar topu gibi yuvarlana yuvarlana büyür ve belki de bambaşka sonuçlara sebebiyet verebilir. Belki çok küçük bir kilo hikayesi hayatında çok radikal değişikliklere sebep olmuş olabilir. O sebepten de, e, bazen şunu yaşıyoruz ki ne kadar kilo versek de birazcık kendimizi sistemin dışına çıkarttığımızda hemen bu kiloları geri almaya başlıyoruz. Bu sefer diyoruz ki şu sebepten kilo aldım, yanlış diyet yaptım, kilo aldım ya da bir sürü farklı farklı nedenler söylüyoruz ama altında yatan en önemli, e, sebeplerden biri bilinçaltında yerleşmiş olan korku ve güvensizlik hissi. Bunu da dönüştürmek, değiştirmek oldukça kolay. Eğer ben bunu nasıl değiştiririm, nasıl dönüştürürüm diyorsanız aslında çok fazla teknik var. Bu tekniklerden size yakın hissettiğiniz herhangi bir tanesiyle kendi dönüşümünüzü yaşayabilirsiniz. Ve daha kalıcı sonuçlar sadece kilo anlamında değil, tüm hayatınızda çok daha fazla kalıcı sonuçlar elde edebilirsiniz. Görüşmek üzere.